Reyna'nın önden girmesi lazım işte.
Girdim oğlum, Allah Allah. Ne istiyorsun abi?
Taret gitti.
İndirdim duvarı.
Zehir perdesi indi.
Arka arka. Ha bizimkiymiş o.
Helal.
Helal.
Bit geldi, bit geldi.
elli onu.
Bir düşman kaldı.
Arkada.
Helal.
Oğlum Joko ne yaptı fark ettiniz mi?
Joko adamdır adam. Ace'ini çaldı yavşan biri.
Keşke izleyebilseydin Hüseyin. Hiç koymuyorsun beni videoya.
Kanka hayattayken nasıl izleyeyim seni?
Dolduruyorum.
Arkaya bakayım bari.
Go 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 arkadaşlar. Arkadaşlar go, beni yalnız bırakmayın. Spike bende. Ne olur korkak oynamayın. Gelin artık.
Haydi haydi. geldim, Geldim, geldim.
Hadi hadi.
Dolduruyorum.
Yakıt yok. Zehir perdesi indi.
İçeri kurdum.
Adam geldi. Hep
Biri gitti.
Adam vuruyorum artık.
Burası.
Uzakta uzakta base'ten geliyor.
Ben ölürüm sizin yerinize.
Sarmal bomba çıktı.
Sola geçti. Joker. Sola geçti.
Başka birileri geliyor mu? Nerede lan? Hala mı solda?
Yukarıda yukarıda.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Ay!
Harika. Helal be.
Senin.
Kör oldum arkadaşlar.
Zehir küreden
vurdum.
Yok ona yok. Bunu vurdum. Buna bunu vurdum.
Zehir perdesi indi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da
Ya oğlum,
geldi.
düştü.
Arkan geldi, arkan geldi, arkan geldi. Sol üst, sol üst, sol üst. Arka. Biri de sağa yakın, sağa yakınına çık oyna.
Elecekler.
Tam arkanda öbürü.
Yo almadım.
Ah be oğlum.
Sayda gitsene kanka direkt.
He?
Direkt sayda koş sayda.
Onu alayım, alayım, alayım.
Beni, beni kaldır ya, beni kaldır ya. Kanka beni kaldır, çok iyi oynayacağım söz.
Görevin daha bitmedi.
Can ver, can ver. Sage.
altı saniye.
Yoluma çık. Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir.
Dolduruyorum.
Zehir perdesi indi.
Lan. Gözü çok kötü girdi ya.
O iş görür orada her türlü. Duvarın orada araba.
Bir düşman kaldı.
Sağ, sağ, arka.
Ya yukarıda.
Hızlı gittik.
Helal.
Çok kötü oynadım.
Tamam mı?
Spike'ı yerleştir.
Sağda biri karşıda biri haberiniz olsun.
Çılgın duvarların var ha. Duvarım inmek üzere. Duvarım indi.
Zehir devre.
Spike yerinde.
Kanks.
Sarmal bomba yolda.
Keşke korusaydınız arkadaşlar.
Koruduk, kendi duvarını yıkıldı sen onu yapınca.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Arka geliyor, arka geliyor. Gösterme, gösterme, bende, bende.
doksan dokuz vurdum.
Ace sal, ace Sal.
Helal.
Nasıl dört vurdun oğlum sen? Ace sal.
Kanka Ace Messi almadım, düzgün oyna. Kanka ikisi de sağda.
Bir düşman kaldı.
O da orada. Ace her türlü attın. Hadi altıncıyı da vur. Hadi sendeyiz.
Ne atsın oğlum?
Hadi.
Aa, niye bırakmıyorsun kanka?
Zaten bela attın sen.
Oğlum zaten bela attın.
<laughs> Tipe bak. Travesti gibi.
Aferin küçük fare.
Ama altı vurmak.
Aynen devam.
Aferin küçük fare.
Olacaktı.
Millet beş vurmak için götünü yırtıyor. Altı vurmaya.
Lan,
Adam on dörde üç oynuyor be.
Abi, ilk defa vuracaktım. Çok heyecanlanmıştım ya.
Ya.
Neyine altı vurmak? Bırak bu
Nasıl ayıp lan.
Çok ayıp lan. Adam kaydediyordu bir de. Ben de oynuyordu.
Sağ üst, sağ üst, sağ üst.
Attım gidiyor. Attım gidiyor.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Abi bana bir şeyler oluyor ya.
Zehir perdesi indi.
Hareket edemiyorum arkadaşlar, hareket edemiyorum. Yavaşladım.
Sarmal bomba yolda. Dolduruyorum. Sarmal bomba çıktı.
Spike yerinde.
Alarm botu çıktı.
Haven var, haven var.
Zehir
Heaven'ı vurayım bir dakika müsaadenizle. Ah.
Zehir perdesi indi.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ben vuracaktım. Bana bırak ya.
Aha.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Oha.
O kadar bıçak adam seçti.
Lan. Abi adam görmeden
Oha, oha.
Ayakta kalan son oyuncu.
arka gelmiş.
Her yerde adam.
Ben yok ya.
King kolsuz.
Yok bir şey yok.
Oha biz üç kişi kalmışız lan.
Zehir küreden salınıyor. Zehir devre dışı.
Gözlerini kapatalım. Tarek gitti.
Gel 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 gel.
Önünde duruyorum, çöz.
Bir düşman kaldı.
Ulan aradan beni vurdu ya.
Hepsini vurdum arkadaşlar. Çöz. Çöz arkadaşım çöz.
Abi sen nasıl öldün? Önünde ben vardım, onun önünde de taret vardı.
Gerek yok.
Sola geçti biri maestro. Solda Nurofen solda.
Lan geride.
Solunda Nurofen.
Oha vuramadım. Can kalktı.
Bir düşman kaldı.
Ben adam görmeden kill aldım.
Spike A'da düştü.
Aa aş üstte üstte.
Son otuz saniye.
Bırak gösterme. Site'a gelsin.
Ben gösteririm. Ses etme. Ölürsem ölürüm.
Okey.
Zehir küreden
Ah be, vurdu lan. kırk vurmuşum ona da.
Son on saniye.
Zehir devre dışı.
Beşli bela. Savunucular kazandı.
Hadi bakayım.
Yavaş.
A'da düşman görüldü.
Oğlum rampa.
Bunlar Cypher'ın trap'ini falan kırmıyor. Baya kötüler. Kripto arkan gelecek. Kesin bilgi kripto geliyor arkan.
Beyler üstte balkonda bir baksanız.
Balkonda benim infom var kanka şu an, dur. Bana bakıyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aşağıda.
Kafes tetiklendi.
İşaretlesenize.
Kafes tetiklendi.
Nasıldı bir dakika.
Canın sağ olsun be. Aa siktik lan dur.
Oğlum kahpe oyunu en sevdiğim şeydir.
Aldık.
Mid
to B. Harika. Solda solda biri var.
Bayılıyorum bu hero'ya.
B'de düşman görüldü.
A dönebilirseniz A bende.
Döneriz.
Olu oldu arada.
Ben geldim, gel gel.
Bir düşman kaldı.
Helal be. Cypher adamsın.
Eyvallah kanka.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Sağa geliyorum Cypher.
Aa çok kalabalık. Bir C T var, bir rampa var.
Gel gel çaç gir gel.
Burası. Burası.
C T var.
Taşıyıcımız öldü.
Ulan bana salla.
Spike A'da düştü.
Can verin adama. Şuna can
Gördüğünüz biri C T.
Serseriye can verin. Alacaksın alacaksın.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
C T'deydi o da.
Spike A'da düştü.
Yalnız üç canı var ya.
Çok heyecanlı. Şu an tam bir king ya.
Son otuz saniye.
Kapalı kurursa aldı bu arada sağ. Sağ kurarsa.
Yük kalmadı
Oraya değil yani.
Spike yerinde.
B'ye gittiğimizi sandı o. B'ye gittiğimizi sandı.
Nice try.
Güzel güzel.
Spike B'de düştü.
Hayatta kalmaya çalış kanka.
Spike de orada.
Solum var bunda.
Bir düşman kaldı.
Sekti yalnız o mermi.
Helal, bekle geliyorum.
Yüküm kalmadı.
Burada vandallar almak istersen.
Spike bende.
Yo yo yakından iyi vuruyor.
Gözüken yok.
At babası. At babası.
Kafes tetiklendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aşağıdaymış.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Oy.
Oğlum aptal lan.
Harika
<laughs> Harikasın. Aptal derken karşıya dedim kanks.
Eline sağlık bu arada.
Afiyet olsun.
Haven var.
Hadi gel A gidelim gel.
Hayır hayır hayır.
A, gel, A'daki bize gelmiş gel.
Benim.
Dolduruyorum.
Kafes tetiklendi.
Reyna geliyor.
Kafes tetiklendi.
Dolduruyorum.
Bir tane daha varsa.
Dolduruyorum.
Can var
İpteki geldi mid. Bir de dikkat.
Kur.
Su gelir mi diye bakıyorum da ben. Oo bu arada hepsi Geliyor.
Sendeler bak sen.
Dolduruyorum.
Gölge çıkıyor.
Harika, bir tane daha vardı orada. Sen arkada aynen bekle. Oyala sen oyala.
Ortada düşman görüldü.
Oyala. İyi, neyse.
Ah be.
Bir düşman kaldı.
Zaman kaybetti.
Nerede biliyoruz mu?
kırk yedi bu arada.
Heaven heaven. Şey balkon işte neyse.
Sen C T'ye bak. Göstermeden Heaven'a işaretlerim. Tamam, C T gelirse ya.
Allah dönmez C T. Serseri soluna dikkat et de. Heh.
İşte tam olarak C T dediğim oydu kanks. Öldüm galiba.
Açın açın.
Kaçtı harcasınız.
Kaçtım.
Hadi parası olan fakirlere bir şeyler atsın. Vuruyorum. Öldüm öldüm, arkada biri var.
Spike A'da düştü.
Niye gelmiyorsunuz lan? Gelseniz artık.
Şaka gibi Spike'in dönüşe bak.
Arkadaşlar ters bir hareket yaptınız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka sen
Ben de biraz geç kaldım.
<laughs> görmedin mi arkandakileri?
Gördüm.
Ha.
Sen niye?
Dikkat dikkat.
Geçmiş olsun.
Gözlerini
Yarraydı.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Salak
Bir daha geçmiş olsun.
Yeter. Dolduruyorum.
Helal lan sana.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Kafes tetiklendi.
Hadi zorla hadi.
Kafes tetiklendi.
Bekle bekle bekle, bol çekeceğim. Kapattım seni ya.
Çok güzel, gel.
Bana ceset. Bakalım herkes.
Bir düşman kaldı.
Milletin iki, iki köpeği geldi bana, hadi.
Büyük ihtimal Heaven gelecek. Helal lan takım.
İşte bu ya. Eko el aldık lan.
Ego Hunter mısınız lan?
Evet. Jester ses çıkarmayalım kanka.
Aynen aynen.
Bol çekmesinler.
Abi bu adam balına vurdu bizi ama ya. Çok güzel yüz beş vurmuştu.
Gel birini kaldırsana.
Bol çekeyim mi?
Gel gel birini kaldır. Ultini kullanın.
Beni kaldırsana beni beni. Beni beni biterini. Geldiler iki kişi.
Kafes tetiklendi.
Var mı?
Bol çekiyorum gençler buraya. Çekilin çekilin çekilin. Jester.
Ben ölüm görevindeyim.
yüz üç yedi Sage. yetmiş dörtte Reyna'ydı.
Serseri kalkar kalkmaz öldüm ya.
Kanka Cypher o kadar şey yapmasaydı, pushlamasaydı wall çekecektim, kaldıracak
Çekeydin lan yine.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Zor oyundu.
Sky'ı gör.
Kafes tetiklendi.
Helal, öldü.
Bana biriniz can verir misiniz?
Av başladı.
Kim o?
Geliyorum.
Heaven var.
Spike yerinde. Dolduruyorum.
Duvarın yok değil mi?
Geldi de geldi direkte.
Görüşürüz.
Son var bir.
yüz on yedi reis. Geldi.
Bir düşman kaldı. Ucuzcu.
Helal lan.
Helal lan.
Son kurşunla.
Silah.
Spike benden alsanıza, ben burada ölmeyeyim.
Spike.
Spike'ı aldım.
Ah be serseri. Sağında Serseri şey.
Burası.
Sürekli aynı.
Kafes tetiklendi.
Gördün silahın ucunu. Tut.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Spike ortada düştü.
Yapma.
Amına koyayım. Omen'in
Bir düşman kaldı.
Ahner, e, sen orada kal, ben kamera, agresif bir kamera atacağım. Görürsem söyleyeceğim sana.
Okey.
Beyler A bomboş. Caner gidebilirsin. Agresif kameram var.
Ben döndüm arkadaşlar, size geliyorum.
Dön dön. Bende mükemmel bir kamera var.
Oo, orta kalabalık. Gel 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 sen gel. Siktir et kamerayı.
Arkadaş konuşuyordum, öldüm beyler, kusura bakmayın.
Adios.
Helal.
Hadi hadi gel gel, bir tane daha var, vur onu. Evet, bir tane daha kaldı.
Onun evladı be.
Spike yerleştirildi.
Bir tane Heaven altı gençler.
Bir düşman kaldı.
Diğeri sağdaydı.
Kafes tetiklendi.
Köşe muhtemelen. Aa,
Of helal be.
Çok güzel.
Kameram var geride, rahat oyna.
Alınmaca yok.
Bir de niye kimse bizi yukarıdan bakmıyor Heaven'dan?
Bakıyor bizimkiler.
Yo, her seferinde bomboş.
Sağımız var, sağımız var. Biri de kuruyor.
Tamam, nereden girmiş bu?
Kanka diyorum ya Heaven boştu yani, herkes girdi.
Spike yerleştirildi.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Tek tek ölmeyin.
Helal.
Hadi çöz.
Çöz sen çöz.
Vuramadım ama. Başta.
Bu sefer A geliyorlar. Hadi Jester hazır ol.
A gelirse.
A hep sağ, hep sağ.
Kafes tetiklendi.
Hepsi A gel.
Kafes tetiklendi. Tuzağımı buldular.
Geri dur, geri dur. Geri.
Kaçtı.
Gel.
Giriyorlar sayda.
Gözlerini kapatalım.
Rampa var.
Beyler aşağı in, aşağı. A arkası ses var hala. Dönmüş olabilirler. O yüzden yavaştan yavaştan.
Yok.
götür götür.
Döndü ya. Döndü döndü.
Ee, şeyden dönmediler.
Aynen.
Sudan dönmediler. Kesin bilgi.
Kuruyor.
Vent'ten mi gitti?
Spike yerleştirildi.
Beraber girelim isterseniz.
Ya bu silahlarla zor zaten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka o da boncuk atıyordu be.
Güzel koyacağım.
Dolduruyorum.
A'dalar.
Yürüyor burada.
Silah var.
Spike yerleştirildi.
Hemen soldaydı.
Beraber oynarsak alırız ya.
Senin ananı sikeyim ben.
İzini buldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ey körüm bitmemiş.
Tamam şimdi var ses.
Kafes tetiklendi. İşte.
Yalanını
Mid'de de
Kim bilir nasıl korktum.
Heaven.
Kafes tetiklendi.
Geldi.
Tuzağımı buldular.
Beni çatışma.
İkisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Burası.
seksen yedi.
Helal.
Orada, oradan geldiyse söyleyin, Heaven'dan vurayım oğlum, ben fark etmedim.
Kırdık zinciri ya.
Söyledik ya.
Kesin bilgi mi?
Aa.
Aa.
Kuruyor ya.
Kuruyor.
Dolduruyor.
Amına koyayım ya.
Şu amına kodumun bombotla vuracağım diye eğim kaydım ya.
Nurofen çabuk Nurofen. Adam az hep şeyle çalışıyorlar, Jester'la.
Burası.
Biri Heaven'da, biri C T'de.
Kafes tetiklendi.
Çöz çöz, onlar gelene kadar çözer şimdi. Yak yaklaş sen de öbürü yaklaş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duyamadım sen konuştuğun için.
Özür dilerim.
No problem, zaten vuramazdım.
Nasıl çözer üç kişi, sen niye çözdürdün?
Tuzağımı buldular.
Heaven var.
Aşağıda bak, duyuyorsun.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Pompalıyla oradan sıksam hiçbir şey olmaz. Bari bir Spike drone'u vurayım amına koyayım, vuramaz beni. Doğru.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi tek tek. İşte Bu, işte bu be.
Helal be.
Kritik geldi.
iki bin sekizden beri clutch vermiyorum. Heaven var.
Bastın ultiyi aldın eline. Bastın.
Spike yerleştirildi.
Yakın olabilir ha.
Hayır bana gelir mi?
Kafes tetiklendi.
Geliyor vallahi amına.
Av başladı.
Beni rampadan kaldırsan güzel olur bir çocuk.
Ah be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha lan, tek attı.
Dinlen.
Ya da oynak yani.
Bir düşman kaldı.
Site'da site'da kesin bilgi site'da.
Bekleyeyim mi birinizi?
Gördün gördün gördün. gördün.
Ondan.
Oyna,
Oyna ya oyna.
Kaç kaç.
Öldük amına koyayım ya.
Tam yattım hadi evine.
Bile yok.
B kanka.
B var garaj.
B gibi benim de.
B garaj üç dört hepsi oradan geliyor. Biraz yaklaşın, midden gel. Heaven'a bakayım ben de midden gel.
Henüz girmediler ama girmek üzereler.
Evet.
Kafes tetiklendi.
Demeye çalışıyorum.
Dumanı kim attı lan?
Hala girmedi. Hala girmediler.
Ben attım.
Giriyorlar.
Vurdum.
Kaç kişi saydı?
Kamera devre dışı.
Çok.
Biraz oyalarsan arkaları böyle.
Omen öldü. Skan. Görevin daha
Lan!
Hadi orada hadi.
Bir düşman kaldı.
Çılgınsın.
Kazandı.
<laughs>
Amına kodum çocukları.
Kazandık kazandık. Çok iyi oldu.
Savunucular kazandı.
Düşman yakında. Adım adım ileri.
Ay.